Sevgili arkadaşlar merhaba. İsrail-Hamas arasında birkaç gün önce çıkan çatışmaların sıcağı sıcağına YouTube kanalımda biliyorsunuz bir noktaya özellikle dikkatinizi çekmek istedim. Bu çatışmanın bizleri iki bin on dört Temmuz ve Ağustos'unda yaşanan Gazze-İsrail Savaşı'na kadar götürebileceğini söylemiştim. Lütfen o eski, yani üç gün önceki videolarımı tararsanız özellikle Twitter'da da defalarca bunu tekrarladım. Ve ne yazık ki dün akşam İsrail kuvvetlerinin, İsrail ordusunun Gazze'ye yönelik kara harekatının başladığına dair haberler aldık ve görüntüleri her biriniz ajanslardan, haber bültenleri ve sosyal medyadan takip ettiniz elbette. Sevgili arkadaşlar, iki bin sekiz ve iki bin on dört Gazze-İsrail Savaşı'nda her iki taraf için söylüyorum, binlerce yaralı ve yüzlerce yaşamını yitiren insanlar vardı. Özellikle iki bin altıda biliyorsunuz Gazze'de seçimler gerçekleştikten sonra Hamas'ın Gazze'de iktidara gelmesi ve iki bin yedide tümüyle Gazze'de Hamas'ın artık yönetimi ele geçirmesiyle birlikte İsrail arasındaki gerginlik artık askersel bir mücadeleye dönüşmüştü. Batı Şeria tarafından pek böyle kaba güce yönelik İsrail'le savaşa tutuştuklarını çok görmüyoruz. Elbette Batı Şeria'da da oradaki yasa dışı Yahudi yerleşimciler ve arasında oradaki Filistin arasında bir takım sokak çatışmaları söz konusu hemen hemen her gün, her hafta. Onların haricinde kitlesel, yani Hamas'la İsrail arasında kitlesel bir savaş gibi mücadelenin olmadığını söylemiştik Mahmut Abbas yönetimindeki Batı Şeria'da. Burada yani bu olayın şu ana kadar zaten mesela ben ilk günlerdeki videolarımda da özellikle bunu vurgulamıştım değil mi değerli arkadaşlar? Şu ana kadar İsrail'in sabretmesi bile bana göre bir mucize. Çünkü iki bin sekiz ve iki bin on dört deneyimlerimize göre İsrail savaş doktrini ve güvenlik doktrini ve stratejisine göre İsrail'e saldıran yani bir grup olur, bir kişi olur, bir devlet olur, ne olursa olsun İsrail buna misliyle cevap verebilecek bir kapasitede ve böyle bir devlet, böyle bir devlet güvenlik ve doktrin psikolojisi var İsrail'in. Özellikle üç günden bu yana buna vurgu yapıyorum. Yani dün akşam Gazze'ye yönelik bu kara harekatının öncülü sayılabilecek İsrail'in bu refleksine şaşırmamamız gerekiyor. Şaşırmamız nokta İsrail'in kara harekatına şu ana kadar başlamamasıdır. Çünkü bunun en temel nedeni muhtemelen tahmin edeceksiniz. iki bin sekiz ve iki bin on dörtteki süreç gibi akıp gitmiyor süreç. Çok farklı. Hamas daha güçlü, daha İsrailli sivillere yönelik ve İsrail hükümetine yönelik psikolojik harekatı çok iyi yönetiyor burada Hamas.
Ve diğeri sevgili arkadaşlar, İsrail'in şu anda kendi içerisinde de iç dinamiklerinden kaynaklanan bir takım sorunların olması. Bunun ilki, İsrail'de bir türlü hükümet kurulamadı. Netanyahu'ya baktığımızda, şu anki Başbakan Netanyahu'ya, Netanyahu'ya baksanız bir altı ay sonra, birkaç ay sonra İsrail'i yeni bir seçime tekrar götürme niyetinde. Düşünebiliyor musunuz? Bir ülke ve Orta Doğu'nun merkez ülkelerinden biri iki yılda dört seçim yapılıyor. İnanılır gibi değil. Yani bunu hangi açıdan, efendim işte demokrasi açıdan bu İsrail'de demokrasinin olduğunu mu gösteriyor bize? O tartışılır, soru işareti. Hangi açıdan, yani siyaseten, demokratik açıdan, efendim işte sosyolojik açıdan bunu ayrı bir tahlil edilmek, edilmesi gerekiyor gerçekten. Hiçbir şekilde hükümet kurulamıyor şu anda yine. Muhtemelen yine birkaç ay sonra seçime gidilecek. Netanyahu'nun da tam da istediği bu işte, belirsizlik politikası. Belirsizlik politikası ne kadar uzun devam ederse ya da İsrail'in sokaklarını insanlar ne kadar doldurursa Netanyahu'nun koltuğu o kadar sağlamlaşıyor. O kadar bir sonraki seçime gidebilme ihtimali artıyor. Birinci faktörümüz bu. İkinci faktörümüz, biliyorsunuz İsrail dokuz milyonluk bir memleket. dokuz milyon insan yaşıyor ve insanlar işte iki milyonu e, Filistinli yurttaşı olarak tanımladığımız Arap Müslüman vatandaşları İsrail'in. İşte o Arap Müslümanlar da İsrail'in bugün kuzeyindeki Akko şehrinden güneyindeki, güneydeki banliyölere ve büyük metropollere kadar sevgili arkadaşlar ayaklanmış vaziyetteler. İsrail'in böyle bir sorunu da var. Yani kendi içerisindeki Arap Müslüman vatandaşlarını da son dönemde kontrol etmekte zorlanıyor. O yüzden Hamas'a hızlı bir refleks gösterilemedi. O yüzden Gazze'den atılan o binlerce rokete anında elbette Iron Dome dedikleri bu demir kubbe elbette yüzde doksan bu noktada başarılı. Ancak bunun üzerine şu ana kadar zaten İsrail'in iki bin sekiz ve iki bin on dört örneğinde gördüğümüz gibi hızlı bir kara harekatına başlaması gerekiyordu. O yüzden zaten şaşırdığım nokta bu. Yani birkaç gün sonra başlaması şaşırtıcı gerçekten. Temel iki sac ayağı var bunun nedeni. Bir, İsrail'deki hükümetin kurulamaması, Netanyahu'nun belirsizlik politikaları, yani siyasal açıdan bir faktör. İkincisi İsrail'in demografik faktörü. İçerisinde patlamaya hazır olan neredeyse yeni bir intifada, yani üçüncü bir intifadaya neden olabilecek bir potansiyel var. Ve düşünün, birinci intifada bin dokuz yüz seksen yedi, ikincisi yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği, ilk yılın, ilk yıllarında iki bin birde patlak veren ikinci intifada yıllarında değiliz artık. Sosyal medya çok genişledi. Efendim işte kitle iletişim araçları çok arttı. Hüsnü Mübarek rejimini bile Twitter devrimi diyoruz, düşünün. Yani bu noktada onu da düş- düşünmek gerekiyor. Yani İsrail'de yaşayan iki milyon bu Arap e, İsrailli vatandaşının iletişimi hızlandı. Bir, çok kolay bir şekilde koordine olabiliyorlar, organize olabiliyorlar. Hükümete karşı birçok şehirde isyan edebiliyorlar. Bir de bu faktörü düşünelim sevgili arkadaşlar. O yüzden bütün bunlar İsrail için üçüncü intifadanın ayak sesleri de olabilir. Eğer Netanyahu hükümeti şu anda Cumhurbaşkanı Rivlin, İsrail Cumhurbaşkanı gibi eğer kitleleri telkin edecek, efendim işte İsrail hepimizindir vesaire bir devlet insanı şeyi profili çizmezse, eğer yangına körükle giderse bu noktanın artık o tarafa doğru sürükleneceği kanaatindeyim. Yani yeni bir acaba üçüncü intifada yaşanır mı? Yani çünkü kontrol edilebilir bir durumdan çıktı bu. Bunun nedenlerini akşam ben size neden bu kadar İsrail aynı anda kontrol edemiyor bütün bu olayları, akşam bir özel bir video daha yüklemek istiyorum bu konuyla ilgili bir içerik. O da Başbakan Benjamin Netanyahu'nun on iki yıldır İsrail'e hangi açılardan zarar verdiğini ve İsrail'i neredeyse bitirme noktasına, çökme noktasına getirdiğiyle ilgili ayrı bir video yükleyeceğim. Şimdi tekrar buraya dönelim. Bu iki nedeni, yani bu siyasi ve İsrail'in demografik nedenini açıkladıktan sonra işte tüm bu nedenlerden ötürü İsrail hızlı bir refleks gösteremedi ve bir de iki bin on dörtte yüzüne gözüne bulaştırdı biliyorsunuz Gazze'ye yönelik kara operasyonunu. Bunu ilk defa açıklıyorum kanalımda. Daha önce belirtmemiştim. Doktora tezimde de özel bir yer ayırdım bu başlığa. Sizle de paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Yani İsrail'in Vietnam'ı olarak adlandırdığımız tarihte çok önemli bir işgal var. Önemli bir harekat. O dönemde İsrail'i yöneten Başbakan Benjamin, e, şey, Menahem Begin'in e, savunma bakanı olan Ariel Sharon, ki sonrasında da başbakan olacaktır biliyorsunuz. O dönemde Savunma Bakanı Ariel Sharon'un önderliğinde bin dokuz yüz seksende e, Lübnan'a karşı bir harekat düzenledi. İsrail'in Lübnan, Güney Lübnan işgali olarak adlandırıyoruz biz bunu. Ve o orada İsrail nasıl Güney Lübnan'dan çıkacağını da bilemedi. Yani gözüne gözüne bulaştırdı gerçekten. Hani Sabra ve Şatilla katliamlarının ne yazık ki yaşandığı dönemden bahsediyorum. Hani tırnak içerisinde söylüyorum, Beyrut kasaba olarak adlandırılan o dönemin savunma bakanı Ariel Sharon'un ve arkadaşlarının neden olduğu Sabra ve Şatilla katliamının döneminden bahsediyorum. Lübnan harekatı, işgali işte o. Orada İsrail birkaç yıl son içinde çekilme, kademeli olarak çekildi ama yüzüne gözüne bulaştırdı. Tıpkı Gazze'deki kara operasyonu gibi. İsrail tarihine baktığımızda çok enderdir İsrail'in kara operasyonlarında başarılı olması. Örneğin işte bin dokuz yüz altmış yedi savaşını falan saymazsak eğer. yetmiş üçte de aynı şekilde bir hafta neye uğradığını şaşırdı. İsrail kuvvetleri bocaladı. Kara harekatı ekseninde söylüyorum. Şimdi burada da böyle. Yani İsrail'in birinci Vietnam'ı bin dokuz yüz seksenlerde Lübnan işgaliydi. İkinci Vietnam'ı iki bin on dörtte neredeyse Gazze olmak üzereyken Başbakan Benjamin Netanyahu apar topar İsrail ordusunu Gazze'den çekti. Aynı şekilde bugün tekrar Gazze'ye kara harekatı gerçekleştiriliyor.
Yani bu büyük bir soru işareti ve bakalım İsrail'in üçüncü Vietnam'ı ya da daha Lübnan işgalinde yaptığı gibi büyük bir ikinci Vietnam'ı olabilecek mi? Bu çok gerçekten cesaret isteyici bir durum. Çünkü burada konvansiyonel bir savaş yok biliyorsunuz. Yani karşı taraf asimetrik bir savaş uyguluyor Hamas bu noktada. Yani bir gerillavari bir mücadele söz konusu ve son dönemde biliyorsunuz sadece füzeler değil, bakıyorsunuz insansız hava araçlarının da kullanıldığını, yani Hamas'ın elindeki savaş enstrümanlarının çeşitlendiğini, arttığını görüyoruz. O yüzden İsrail'in bu noktada işi zor. Ancak belki Başbakan Netanyahu iki bin on dörtteki kadar ileriye gidemez. Gazze'nin içerilerine doğru giremez ama ön mevzileri belki bombalayabilir ya da harekat bu noktada sınırlı olabilir belki. Bakacağız, bunu gösterecek, günler gösterecek. Ancak şu kanaatteyim ben. Bugün cumartesi özellikle hafta sonu şiddetin ne yazık ki daha fazla artacağı, ne yazık ki ve İsrail'in buradaki hırçınlığının Hamas'a yönelik daha fazla artacağı ve karşılıklı şiddetin daha fazla körükleneceği kanaatindeyim. Çünkü biliyorsunuz dün gece Mısır'ın İsrail'e yaptığı ateşkes çağrısını İsrail cevapsız bıraktı. Ve zaten bu kara harekatı başlamadan önce İsrail üst düzey askeri kurmayları ve aynı zamanda İsrailli siyasal yöneticiler şöyle bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Bundan sonra olacakları biz karışmıyoruz. Bundan sonra eğer ateşkes teklifleri gelirse onları hiç gündemimize almayacağız demişlerdi zaten. Yani süreç ne yazık ki bu noktaya kadar geldi. Olan tıpkı iki bin sekiz ve iki bin on dörtteki gibi hem Gazze'deki hem de İsrail'deki masum sivillere olacak. O çocuklara, o bebeklere olacak. İşte savaşın o soğuk, çirkin hali, çirkin yüzü. Her iki tarafta da savaşa çanak tutanlar bu noktadan sonra mutlular mı acaba? Çocukların, kadınların, masum insanların öldüğü hiçbir savaş elbette haklı değildir. Her iki tarafında aklı selim ve sağduyulu, soğukkanlılıkla ve duyarlılıkla düşünmesi gerektiğine inanıyorum ben. İlk günkü videolarımdan bu yana bunun altını çiziyorum. Ne olacak? İsrail'e saldıracak. Elbette birkaç ay belki sürebilir. Çünkü iki bin on dörtteki Gazze Harekatı İsrail'in biliyorsunuz iki aya yakın sürdü. İki aya yakın. Binin üzerinde Filistinli yaşamını yitirdi. Karşı tarafta keza öyle. Yüze yakın e, İsrailli asker de dahil ve sivil de dahil olmak üzere yaşamını yitirdi. Binlerce insan bundan etkilendi, yaralandı. Evlerinde terk etmek zorunda kaldılar. Binlerce bina yıkıldı. Büyük bir yıkım gerçekleşti. iki bin on dört ve iki bin sekizdeki aynı kareleri yaşayacağız. Muhtemelen ne yazık ki bu hafta sonu şiddet daha da artacak. İsrail daha da hırçınlaşacak. Ve ne olacak sonuçta? Ateşkes, Mısır devreye girecek. Tamam. Her iki tarafta belirli bir gövde gösterisini yapacak. Kapılar kapanacak. Bir sonraki çatışmaya kadar çatışmasızlık hali. Biz bu kısır döngüyü hep yaşamak zorunda mıyız? Orta Doğu'nun bu kadim coğrafyasında ne yazık ki.
Bir de bu taraftan düşünmek gerekiyor sevgili arkadaşlar. Pekala, videomu bitiriyorum. Akşama size ayrı bir özel videoyla Benjamin Netanyahu'nun İsrail'i bu kokuşmuşluk haline nasıl getirdiği, İsrail'e nasıl zarar verdiği, on iki yıldır İsrail'i bu tuhaf noktaya nasıl getirdiği ile ilgili bir içerikte sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. İsterseniz kanalımızın sloganıyla bitirelim. Bol okumalı günleriniz olsun ama her şeye rağmen, tüm kötülüklere, tüm çirkinliklere, tüm savaşlara rağmen bol okumalı günleriniz olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.